بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في هذه الحلقة بعنوان
Değerli izleyiciler, yeni bölümümüze hoş geldiniz.
الشيعة.
Bu bölümde başlığımız Kur'an Şiileri yalanlıyor olacaktır.
وهذا هو الفرق بين ذرية محمد، أو ذرية سيدنا
Bu da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin soyuyla Ali, Hasan ve Hüseyin radıyallahu anhümün soyu arasındaki farktır.
ذرية سيدنا علي رضي الله عنه، أو ذرية الحسن والحسين. فكل الذين يقولون نحن من أحفاد الحسن والحسين ويرتكبوا جرائم في العراق ويقتلون المسلمين وفي لبنان وفي اليمن وفي اليمن يقتلون المسلمين، يقولون لهم نحن من أحفاد الحسين، نحن أهل.
Biz Hasan ve Hüseyin'in radıyallahu anhüm torunlarıyız diyenler, bunların hepsi Irak, Lübnan ve Yemen'de Müslümanları katledip her türlü kötülüğü işliyorlar. Yemen'de Müslümanları katlediyorlar. Ardından biz Hüseyin'in torunlarıyız, ehli beytiz diyorlar.
نقول لهم أنتم كاذبون.
Biz de onlara siz yalancılarsınız diyoruz.
القرآن الكريم أوضح من هم أهل البيت، وهم زوجات النبي صلى الله عليه وسلم وليس أحفاد الحسن والحسين.
Zira Kur'an ehli beytin kim olduğunu açıklamış, ehli beytin Hasan ve Hüseyin'in torunları değil, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin eşleri olduğunu söylemiştir.
وآل محمد هم أتباع الرسول صلى الله عليه وسلم وليس ذريته اللي هو أحفاد الحسن.
Ali Muhammed, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tabi olan Müslümanlardır. Yoksa onun neslinden olan Hasan ve Hüseyin'in torunları değildir.
طبعا المسألة أن الشيعة الآن يقومون بقتل المسلمين السنة في العراق وفي سوريا وفي اليمن وفي غيرها من البلاد، لأن كما نعلم رجال الشيعة اللي هم أصلا من إيران في عقيدة مجوسية بتقوم على كداعش بالضبط، كل المسلمين كفر، هم يقومون بقتل المسلمين.
Tabii meselenin şöyle bir ciddiyeti var. Bugün Şiiler Irak, Suriye, Yemen ve diğer bölgelerde Sünni Müslümanları katlediyorlar. Zira bildiğimiz üzere aslen İranlı olan Şii mollaları Mecusi akidesi uyarınca tam olarak DAEŞ gibi Müslümanları kafir görerek tekfir ediyorlar. Sonra Müslümanları öldürüyorlar. Peki neden?
لماذا؟
Hüseyin'in intikamını alıyoruz diyorlar.
يقولون لا، الحسين، وكل سنة يقومون بثارات الحسين، يعني الانتقام للحسين.
Ve her yıl Hüseyin'in intikamı anlamına gelen pankart ile çıkıyorlar. Aslında Hüseyin radıyallahu anh Kerbela'da onların yanında katledildi.
قتل عندهم في كربلاء والحسين قتل، فانت ليه بتقتل في باكستان وتقول أنا بنتقم للحسين؟
Onu öldürenler de öldürüldü. Dolayısıyla neden Pakistan'da insanları öldürüp ardından Hüseyin'in intikamını alıyorum diyorsunuz?
باكستان بالحسين، ومال اليمن بالحسين؟ لو سيدنا الحسين حيا
Pakistan'la Hüseyin'in ne alakası var? Eğer Hüseyin radıyallahu anh hayatta olsaydı, vallahi orduları İran'a doğru harekete geçirir ve İran'daki mollaların egemenliğini ortadan kaldırırdı.
إيران هذه طلع فتعالوا نبدأ، ولو حد منكم في من يعرف واحد شيعي له الفيديو.
Öyleyse başlayalım ve görelim. Ayrıca sizden tanıdığınız Şii varsa bu videoyu ona göndermenizi rica ediyorum.
نحن قلنا في الحلقة السابقة أن القرآن الكريم أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم هن زوجات الرسول صلى الله عليه وسلم.
Bir önceki bölümde Kur'an-ı Kerim'de Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin ehli beytinin peygamberin hanımları olduğundan bahsetmiştik. YouTube'a SABIR MEŞHUR Ehli Beyt, SABIR MEŞHUR Ali Muhammed yazdığınızda görebilirsiniz.
صبر مشهور صبر مشهور آل محمد. والقرآن الكريم أن آل الرجل آل فرعون أتباعه، آل لوط أتباعه.
Kur'an'da Ali Firavun, yani Firavun'a tabi olanlar, Ali Lut yani Lut'un izinden gidenler manasında zikredilmiştir.
القرآن الكريم آل محمد
Dolayısıyla Ali Muhammed onun yolundan gidenlerdir.
وليس ذريته.
Onun peşinden gidenler kim?
أنا أعرض عليكم الآن آيات من كتاب الكريم تعجبون.
Müslümanlardır. Yoksa onun soyundan olanlar değildir. Şimdi size Kur'an-ı Kerim'den bunun delillerini sunduğumda şaşıracaksınız.
في ناس من غير المضحكة،
Gülünç konulardan biri de <laughs> bazıları bana mesaj gönderiyorlar ve itiraz ederek şöyle diyorlar.
ناس أرسلت قالوا إيه آل محمد أحفاد الرسول أو أحفاد علي أو أحفاد فاطمة.
Ali Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ali veya Fatıma'nın torunlarıdır.
الآيات دي إنه العائلة الحاكمة في السعودية اسمها آل سعود، الحاكمة العائلة الحاكمة في الكويت اسمها آل الصباح، قطر اسمها آل
Bunun delili ise bugün Suudi Arabistan'ı yöneten ailenin ismi Ali Suud, Kuveyt yöneten ailenin ismi Ali Sabah, Katar'ı yöneten ailenin ismi Ali Tahani'dir.
طبعا
<laughs> Tabii durumun komik tarafı, Kur'an-ı Kerim'deki bir kelimenin manası için Delil sunmak istediğinizde bundan sadece iki yüz yıl önce ortaya çıkmış ailelerle delil getirmezsiniz.
لما تحب تحتج بمعنى كلمة في القرآن لا تحتج بعائلات ظهرت منذ مئتين سنة فقط، لا تحتج بنص.
bin dört yüz yıl önceki metne başvurursunuz. bin dört yüz yıldır var olan ve üzerinde hiçbir ihtilaf olmayan metin Kur'an-ı Kerim'dir.
فالنص الذي سنة ولا محل اختلاف عليه النص العربي المدون هو
Arap diliyle yazılmış olan metin Kur'an-ı Kerim'dir. Cahiliye şiiri ise lügat alanında ikinci sırada delildir.
الشعر الجاهلي أحد الأخرين في مجال الاحتجاج باللغة، في مجال الاحتجاج اللغوي القرآن أولا، لأنه نص ثابت مدون، كل الناس بتقول كده، حتى الكافر والأمريكي لا ألف وأربعمائة سنة صلى الله عليه وسلم هو كتاب الله كتاب الله أم لا، ده موضوع آخر.
Yani lügatta delil olarak Kur'an birinci sıradadır. Zira Kur'an sabit ve yazılı bir metindir. Hatta kafir, Çinli veya A B D'li de olsa tüm insanlar Kur'an'ın Nebi sallallahu aleyhi ve sellem döneminde, yani bin dört yüz yıl öncesinden yazıldığını söylüyorlar. Kur'an Allah'ın kitabıdır veya değildir şeklinde inanıp inanmamaları ayrı bir konu.
فالقرآن ده رقم واحد. الشعر الجاهلي رقم اثنين، الشعر الجاهلي دون بعد بعد وضع ثلاثمائة عام أو أربعمائة سنة، عشان كده كده متى جرى كتابته؟
Cahiliye dönemi şiirleri ikinci sıradadır. Zira İslam öncesi Arap şiirleri ortaya çıkışlarından üç yüz dört yüz yıl sonra kayda geçirilmişti.
بعد
Cahiliye şiiri ne zaman yazıya geçirilmişti?
نتكلم في ثلاثمائة سنة بعد الإسلام، فمحتمل ورد تحريف، محتمل ورد خطأ، محتمل
Çok daha sonra, Abbasi döneminde, yani İslam'dan üç yüz yıl sonrasından bahsediyoruz. Tahrifata uğramış olması, hatanın bulunması veya başına herhangi bir şey gelmiş olması mümkündür.
الناس قالت آه، يعني لو واحد بقى يرسل لي كده القاموس انت لو فتحت تجد ان آل يعني
Bazıları bana eğer sözlükleri açarsan diye <laughs> bu şekilde başlayan mesajlar gönderiyor. Bana diyor ki kamusu açtığında al kelimesinin torunlar manasında olduğunu görürsün.
غير مثال ماشي، لأن قاموس اللغة متى تم وضعه؟
Ancak bu beni bağlamaz. Niçin?
تم وضعه ده
Çünkü sözlük ne zaman yazılmıştır? Çok zaman dilimi sonrasında, Abbasi döneminde, İslam'dan üç yüz belki beş yüz yıl sonra yazılmış.
يعني العالم ده سنة خمسمائة سنة بعد الإسلام. أنا عندي القرآن نزل، كيف استخدم القرآن الكريم كلمة آل، وليس قاموس اللغة ده ممكن يغلط، لكن القرآن الكريم نزل في هذا الوقت ولم ينزل هكذا كان كلمة آل وكلمة أهل،
Benim yanımdaysa Kur'an var. Kur'an ayetleri al kelimesini nasıl kullanmış? Sözlük değil. Zira sözlük yanlış yazılabilir. Ancak Kur'an-ı Kerim o dönemde ve o insanlara yönelerek indi ve onlar da el ya da ehl kelimesini ve ehli beyt kelimelerini bu şekilde kullanıyorlardı.
وأهل في القرآن معناها السكان، أهل القرية يعني سكان القرية، أهل البيت يعني سكان، وربنا استخدمها زوجات النبي صلى الله عليه وسلم، استخدمها مع زوجة سيدنا موسى، استخدمها الملائكة زوجة
Dolayısıyla ehl kelimesi Kur'an'da topluluk, halk, sakinler anlamında kullanılmıştır. Kur'an ayetlerindeki ehlül kariye köy veya şehir halkı manasında kullanılmıştır. Ehlül beyt yani ev halkı demektir. Allah Teala bu kelimeyi Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin eşleri ve Musa aleyhisselamın eşi hakkında kullanmıştır.
النبي أذكر آيتين وباقي الآيات ذكرتها في الآيات ممكن صبر مشهور آل محمد، صبر مشهور أهل.
Melekler de bu kelimeyi İbrahim aleyhisselamın eşi hakkında kullanmıştır. Ancak hatırlatma babında iki ayeti tekrar edeceğim. Diğer ayetleri ise daha önceki bölümlerde zikretmiştim.
طيب هنا الآية ربنا بيتحدث عن آل فرعون، يقول أغرقنا آل فرعون.
SABIR Meşhur Ali Muhammed veya Ehli Beyt yazdığınızda izleyebilirsiniz. Burada delil olarak sunacağım ayette Rabbimiz Ali Firavun hakkında şöyle buyuruyor.
هنا ليس فرعون أحفاد، لا، مش مراد فرعون وأحفاد فرعون اللي معه، يعني كانوا موجودين أصلا.
Firavun'un taraftarlarını da siz bakıp dururken denizde boğduk. Burada ayette kastedilen Firavun'un ailesi, karısı veya torunları değildir. <laughs> Zaten Firavun'un torunları da yoktu.
أتباع فرعون.
Firavun'un torunları onunla birlikte boğulmamıştı. Ve aslında Firavun'un torunları da yoktu.
فالآل
Ancak buradakiler Firavun'un adamları ve ordusuydu.
لو زوجته أتباع فرعون وجنود صاروا مؤيديه في الدين.
Dolayısıyla el kelimesi kişiye tabi olan, peşinden giden demektir.
وعشرات الآيات من القرآن على آيات القرآن التي ورد فيها كلمة آل.
Ordusu, destekçisi veya dininin destekçisi vesaire onun alidir. Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili onlarca ayet var.
لو أنا فهمي غلط اكتب لي في التعليقات إن فهمك غلط، مش هم آل فرعون.
Google'da Kur'an'da el kelimesinin geçtiği ayetler yazın. Eğer ben yanlış anlatmışsam yorumlara da yazın.
لا تحلني على أي نص أقل أو أقل من القرآن، ولا تحلني على أي نص تم وضعه بعد القرآن تم كتابته بعد القرآن ب ثلاثمائة سنة،
Ancak bana Kur'an'dan daha az güvenilir bir metin yollamayın. Ve beni Kur'an'dan sonra yazılmış, yani Kur'an'dan üç yüz sene sonra yazılmış hiçbir metne sevk etmeyin. Çünkü bu Allah kelamıdır.
لأن ده كلام ربنا.
Burada Ali Firavun ile kastedilen Firavun'un ailesi mi yoksa onun adamları mı, ordusu mu?
هو آل فرعون هنا مقصود بها عائلة فرعون ولا أتباعه؟
Zaten Kur'an ayetleri birbirini tefsir etmiyor mu?
آه ما هي الآيات الأخرى القرآن بيفسر بعض، يعني مش التفسير ده من عندي.
Yani bu tefsiri ben aklımdan uydurmadım. Zira diğer ayetlerde Rabbimiz Firavun ordusunu boğduğundan bahsediyor.
الأخرى ربنا بيفسر بعضها الآيات
Dolayısıyla şaşırıyorum.
خلاص. فأنا بستغرب يعني الناس خلاص يا جماعة بتنسى تسيب القرآن.
İnsanlar Kur'an'ı bırakıp bir şeyhin yanına gidiyor. Ve ona Ali Muhammed kimdir diye soruyorlar.
تدخل لشيخ من هم آل محمد، الشيخ يرد يقول لك قال الزمخشري وقال وقال فلان وقال فلان.
Ona şeyh de Zemahşeri dedi ki falan dedi ki diye cevap veriyor. İyi de sizin önünüzde Allah'ın kelamı var.
يا عم ما انت عندك قال الله يا عم، هو ربنا نزل القرآن ده ليه؟
Rabbimiz bu Kur'an'ı niçin indirdi? Zemahşeri veya başkalarına gidin diye mi?
عشان يروح للزمخشري ولا ليه؟
Gerçekten çok garip bir durum. Kur'an'ın Allah katından indirilmiş metin olduğu bir tarafa, lügat açısından delil olabilecek bir metin, haşa kafir olarak kabul etsek, dil açısından delil olarak gösterilebilecek bir metindir.
غريبة جدا. اهو وده نص لغوي، ناهيك ان القرآن نص خلاص اعتبرنا كفر على هذا، ده نص لغوي لغوي.
Ayrıca burada Ehli Beyt'ten bahseden ayet. Öncelikle Kur'an'da Ehli Beyt'ten bahseden hiçbir ayet yoktur.
هنا الآية اللي بتتحدث عن أهل البيت، أولا لا توجد أي آية في القرآن بتتحدث عن أهل البيت، ما في أي آية في القرآن اسمها آية أهل البيت خالص.
Buna dikkat edin. Kur'an'da ismi Ehli Beyt olan hiçbir ayet yoktur. Kur'an'da Ehli Beyt'le ilgili ayet var deyip, ey Ehli Beyt, peygamberin ev halkı, şüphesiz Allah sizden pisliği giderip sizi tertemiz yapmak ister ayetini okuyan kimse yalan söyledin deriz.
لما يجي يجيب لك في آية في القرآن بتتحدث عن أهل البيت ويقوم داخل يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا، تقول له كذبت، وهو هيقول لك ده إحنا بقى إيه نصر الله وخمينة إيه وخمينة الراجل ده يقول لك الشيعة في اليمن كذابون.
Ardından bununla kastedilenin Hasan Nasrallah ve İran'daki Hümeyni olduğunu söylüyorlar. Bunun yalancı ve iftiracı olduğunu söylersiniz. Ehli Beyt'in Yemen'de Müslümanları katleden ve işkence eden Şii milislerin olduğunu söylüyorlar. Onlara yalancılar olduğunu söylüyorum.
الآية بيقول ما في آية في القرآن، الآية اللي في القرآن بتتكلم للنساء النبي، ربنا يقول في بداية الآية وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Peki neden? Çünkü Kur'an'da böyle bir ayet yok. Kur'an'daki ayet peygamberimizin eşlerinden bahsediyor. Rabbimiz ayetin başında Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin eşlerine şöyle buyuruyor. Evlerinizde oturun, ilk cahiliye devrindeki gibi açılıp saçılmayın.
هل يا جماعة سيدنا زين العابدين رضي الله عنه ورحمه الله هو صالح وأبناء اسمه أبو بكر وعمر لذلك كمان الشيعة ينسبون أمور كاذبة أقوال عن ويلصقونها به.
Zeynel Abidin radıyallahu anh salih ve ehli sünnet bir Müslümandı. Ve çocukların isimleri Ebu Bekir ve Ömer'di. Ancak İranlı Şii mollaları onlara yalan şeyler atfederek sanki onlar söylemiş gibi onlar adına yalanlar uyduruyorlar. Ve bu sözleri onlara yapıştırıyorlar. Peki o Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin eşlerinden biri miydi?
هو كان من نساء النبي
<laughs> Yani Cafer-i Sadık, Muhammed el-Bakir ve diğerleri, Allah onlara rahmet etsin.
يعني جعفر الصادق الباقر ولا غيره،
Bugün var olan Şiilerin yalanlarından tamamen beridirler.
تبرئة تماما من أكاذيب الشيعة
Bu zikrettiğimiz kimseler evlerinizde oturun ayetindeki kadınlar mı?
من النساء وقرن في بيوتكن.
Asla. Ayetin tamamı Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin eşlerinden bahsediyor.
الآية تتكلم عن نساء النبي، أهل البيت هنا اللي ربنا يقصدهم هم نساء النبي.
Rabbimiz ayette ehli beyt ile kastettiği Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin eşleridir. Peki gelin şimdi Kur'an-ı Kerim'den herhangi birinin çocuklarından ve torunlardan bahsettiğinde zürriyet yani soy kelimesini kullanıyor.
طيب تعالوا بقى الآن نتحدث عن أبناء أحفاد أي شخص استخدم كلمة
Yani Mekke ve Medine'deki Araplar konuştuklarında, yani Hasan ve Hüseyin'in kim olduğunu sorduklarında onların Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan, zürriyetinden olduğunu söylediklerini anlıyoruz.
هذا نفهم من العرب في مكة والمدينة كانوا يعني نحن نتكلم عن الحسن والحسين أنهم هم ذرية
Zeynel Abidin ve Muhammed el-Bakir hepsi Hasan ve Hüseyin'in radıyallahu anhüm soyundandır.
سيدنا زين العابدين والباقر وإلى يعني ذرية الحسن والحسين رضي الله عنهم.
Her kim ben Hasan ve Hüseyin'in soyundanım, ben ehli beytim diyorsa ona bu anlayışın yanlış olduğunu söyleyin.
أي واحد بقى يقول أنا من أحفاد الحسن والحسين لا أنت غلطان، فاهم غلط، غلط، أنت من ذرية.
O kimse Ali Muhammed de değildir. Sen ancak Hasan ve Hüseyin'in soyundansın. Bildiğim, yani benim idrakimin anladığı bütün Kur'an ayetlerinde şunu görüyoruz.
فهناك الآيات أنا عرفت فهمي، ولو في غلط صلحوا في التعليقات، وأنا ليس علم شرعي.
Eğer hatalıysan beni düzeltin ve yorumlarda yazın. Ben kendisinden şer'i ilimler alınabilecek bir kimse değilim. Allah Teala'nın bütün ayetlerde kullandığı zürriyet kelimesi kişinin nesli, çocukları ve torunları demektir.
خلاص، كل الآيات الله سبحانه وتعالى استخدم كلمة ذرية بمعنى ذرية الرجل أبنائه وأحفاده، ولم يقل أهل البيت.
Allah Teala zürriyeti yerine onun ehli beyti buyurmamıştır. Dolayısıyla Allahü Teala ayette şöyle buyuruyor.
الله سبحانه وتعالى يقول: وأصابه الكبر، الراجل هيموت، وله ذرية ضعفاء.
Kendisi ihtiyarlamış, yani adam ölüme yaklaşmış. Çocukları da güçsüz kalmışken, yani zayıf ve bakıma muhtaç çocukları var.
ذرية يعني إيه؟ أبناء ضعفاء.
Allah Teala ehli beyti de zayıf kalmışken buyurmadı.
ولم يقل وأهل بيت ضعفاء.
Yine Cenab-ı Hak onlar birbirinden türemiş, tek bir zürriyettir buyuruyor.
الله سبحانه وتعالى يقول: ذرية بعضها من بعض، أحفاد أبناء أحفاد.
Yani birbirinin çocuklarının torunlarıydı. Cenab-ı Hak Zekeriya aleyhisselam hakkında şöyle buyuruyor.
الله تعالى يقول عن سيدنا زكريا: هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة، يعني أبناء
Orada Zekeriya Rabbine dua etti. Ey Rabbim, bana kendi tarafından temiz bir soy, zürriyet bağışla dedi. Yani hayırlı oğullar ihsan et dedi. Ehli beyt veya al kelimelerini kullanmadı.
ولم يقل بيت أهالي.
Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Arkalarında güçsüz çocuklar bırakıp ölecek olsalar, çocuklarının hali için kaygı duyarlar.
الله سبحانه وتعالى يقول: وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا.
Yetimlere haksızlık etmekten korksunlar.
ذرية ضعافا يعني أبناء ضعاف.
Güçsüz çocuklar. Yani arkasında zayıf çocuklar bırakan, burada zürriyet kelimesi Kur'an'da çocuklar ve torunlar anlamında kullanılmış.
هنا كلمة ذرية في القرآن ذرية معناها الأبناء والأحفاد. قال الله سبحانه وتعالى الكفار يقول إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم.
Burada da Allahü Teala kafirlerin şu sözünü naklediyor. Ya da bizden önce ancak atalarımız şirk koşmuştu. Bizse onlardan sonra gelme bir zürriyetiz dememeniz için biz onlara zürriyettik.
كنا ذرية يعني كنا كنا ورثة لهم، كنا أحفاد لهم.
Yani biz sonraki nesil, onların varisleri ve torunlarıydık dememeleri için.
ولم يقل كنا أهل بيتهم، ولم يقول كنا أهاليهم.
Kafirler biz onların ehli beytiyiz veya biz onların aliyiz demediler. Ayette ise Allahü Teala şöyle buyuruyor.
الله سبحانه وتعالى يقول: فما آمن لموسى إلا من قومه على خوف من فرعون وملئه.
Firavun ve adamlarının işkence yapmasından, korkmalarından dolayı kavminden Musa'ya küçük bir grubun dışında inanan olmadı. Burada küçük bir grupla kastedilen nedir?
يعني
Yani kavmi içinden bazı kimseler.
بعض أبناء من قومه، لا
Direkt kendi oğulları manasına gelmez. Kastedilen kavmi içindeki gençler ve kimselerdir.
أبناء قومه.
Yine Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Nuh ile beraber taşıdığımız kimselerin zürriyetini de gerçekten o çok şükreden bir kuldu.
الله سبحانه وتعالى يقول: ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Ayette geçen zürriyetle kastedilen nedir?
ذرية يعني أولادهم وأحفادهم.
Onların çocukları ve torunlarıdır. Diğer bir ayette Allahü Teala şöyle buyuruyor.
الله سبحانه وتعالى يقول: أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم.
İşte bunlar kendilerine Allah'ın nimet verdiği peygamberlerdendir. Adem'in zürriyetinden. Bu ayette geçen peygamberler Adem Aleyhisselam'ın çocukları mı yoksa onun torunları mı?
هنا النبيين دول أولاد آدم ولا أحفاد آدم؟
Adem Aleyhisselam'ın çocukları ve torunları, yani bütün peygamberler Adem Aleyhisselam'ın çocuklarıdır.
أبناء أبناء اللي هم أولاد آدم عليه السلام.
Nitekim biz de hepimiz Adem Aleyhisselam'ın çocuklarıyız.
نحن كلنا أولاد آدم، كلنا ذرية آدم.
Hepimiz Adem Aleyhisselam'ın zürriyetindeniz diyoruz.
والله سبحانه وتعالى يستخدم فاللي يقول إن هو جده الحسن والحسين ذرية الحسن والحسين، وأنت من ذرية الرسول صلى الله عليه وسلم، يتفضل بالنص صلى الله عليه وسلم، ولا ذلك لا يزيد ولا ينقص شيء.
Allah Teala bu ayette zürriyet kelimesini kullanmış. Benim atam Hasan ve Hüseyin'dir diyen kimseye sen Hasan ve Hüseyin'in soyundansın, zürriyetindensin veya sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zürriyetindensin deriz. Tabii bu da doğruysa belki arasında sahtekar biri de olabilir.
يعني الإسلام
Tabii bu ona ne gibi bir değer katar ve ne de ondan bir şey eksiltir.
الإسلام ليس دين عائلي، ليس نبوة، ليس بيت نبوة، ولا الله سبحانه وتعالى.
Zira İslam soyla devam eden bir din değildir. İslam aile dini ve bir ailenin mülkü değildir.
سنأتي ولا يحق لأن ربنا اختار
İslam nübüvvet evidir. Nübüvvet de Allah'ın bir kulunu seçmesidir. Dolayısıyla ona Rabbimiz seni seçmiş diyemeyiz.
فهنا هذه كان كان ذريته
Rabbimiz seni seçmemiş. Burada Allahu Teala'nın ister doğrudan onun oğullarına veya isterse onun torunları yani varisleri olsun, Adem Aleyhisselam'ın zürriyetinden bahsettiği ayetlere geleceğiz.
سواء كانوا مباشرين أو يعني الورثة. الله سبحانه وتعالى يقول: وممن حملنا مع نوح
İşte burada Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Nuh ile birlikte taşıdıklarımız insan nesillerinden, İbrahim ve İsrail Yakup'un zürriyetinden, yani onların çocuklarından ve torunlarından.
يعني الله سبحانه وتعالى رد على سيدنا إبراهيم وقال: قال ومن إبراهيم يقول: ومن ذرية الأبناء والأحفاد.
Yine Allahu Teala İbrahim Aleyhisselam'a cevap vererek şöyle diyor. O da dedi ki zürriyetimden de İbrahim Aleyhisselam Rabbimizden soyundan gelen çocukların ve torunlarının da insanlara imam olmasını istemişti.
ولا ينال عهد يكون.
Allahu Teala da ona cevaben benim ahdime zalimler nail olamaz demişti.
في دعاء في القرآن: ربنا مسلمين لك ومن ذريتنا أو ذريتنا مسلما لك، ذريتنا أولادنا وأحفادنا.
Yani zürriyetinden zalim olan kimseleri insanlara asla önder kılmayacağım demişti. Kur'an'da bir duada şöyle buyruluyor. Ey Rabbimiz, ikimizi de sana teslim olanlardan eyle. Zürriyetimizden de sana teslim olan bir ümmet çıkar.
أيضا في قصة السيدة مريم قالت: إني أعيذها بك وذريتها الشيطان، ذريتها يعني أولادها وأحفادها.
Zürriyetimizden, soyumuzdan, yani çocuklarımızdan ve torunlarımızdan. Yine Meryem validemizin kıssasında şöyle buyruluyor. Onu da zürriyetini de kovulmuş şeytandan sana sığındırırım demişti. Zürriyetini, soyunu yani çocuklarını ve torunlarını.
أيضا في قوله تعالى: ومن ذريته داود وسليمان
Yine Allahu Teala Kur'an'da şöyle buyuruyor. Onun zürriyetinden Davud'u, Süleyman'ı, Eyyub'u, Yusuf'u, Musa'yı ve Harun'u, yani onun çocuklarını ve torunlarını hidayete erdirdik.
وموسى وهارون أبنائهم وأحفادهم. الآية التالية: ومن آبائهم وذرياتهم، يعني أبنائهم وأحفادهم، وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Ve onların babalarından, zürriyetlerinden, yani oğullarından ve torunlarından, kardeşlerinden kimini de onları seçtik ve onları dosdoğru yola ilettik. Ayrıca Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor.
أيضا يقول الله سبحانه وتعالى: إن يشأ يذهبكم ويستخلف بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين، أنتم أبناء قوم آخرين.
İsterse sizi giderir ve sizin yerine arkanızdan dilediğini getirir. Nitekim sizi de başka bir kavmin zürriyetinden getirmişti. Yani siz de başka bir kavmin oğulları ve torunlarısınız. Yüce Allah şöyle buyuruyor. Hatırla ki Rabbin Adem oğullarının sulplerinden zürriyetlerini çıkarmıştı.
الله سبحانه وتعالى يقول: وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم، يعني ذرية أبنائه وأحفاده.
Yani Adem Aleyhisselam çocuklarının torunlarını çıkarmıştı. Cenab-ı Hak diğer bir ayette şöyle buyurmaktadır. Adın cennetlerine girerler. Babalarından, zevcelerinden ve zürriyetlerinden salih olanlar da oraya girerler.
ويقول الله سبحانه وتعالى في آية جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم،
Zürriyetlerinden yani çocuklarından ve torunlarından. Ayrıca Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Andolsun ki senden evvel de peygamberler gönderdik.
ذرياتهم يعني أولادهم وأحفادهم.
Onlara da zevceler ve zürriyet verdik. Yani çocuklar verdik.
أيضا يقول الله سبحانه وتعالى: ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية.
Arap dilinde ebna kelimesiyle direkt kendi çocukları veya torunlar kastedilir.
والأبناء في اللغة العربية مقصود الأبناء المباشرين.
Nitekim az önce bunu söylemiştik. Ayrıca İbrahim Aleyhisselam şöyle dedi. Ey Rabbimiz, ben zürriyetimden bir kısmını senin mukaddes olan evinin yani Kabe'nin yanında bitkisiz kıraç bir vadiye yerleştirdim.
أيضا سيدنا إبراهيم قال: ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد زرع عند بيتك المحرم أي مكة.
Yani Mekke'ye yerleştirdim. Burada oğlu İsmail Aleyhisselam'ı ve Hacer validemizi veya başkalarını da kastetmiş olabilir.
وهنا إسماعيل عليه السلام والسيدة هاجر، أو أو قد يكون غيرهم النص يعني ومن أبنائه.
Zira ayet metni buna ihtimal veriyor. Özetle çocuklarından bir kısmı. Yine diğer bir ayette Ya Rabbi beni ve zürriyetimden gelenleri namazı dosdoğru kılanlardan eyle.
أيضا آية ثانية: رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، يعني أبنائه.
Zürriyetimden yani oğullarımdan.
Diğer ayette Allah şeytan ve iblisin sözünü naklediyor.
آية أخرتني إلى يوم القيامة فإنك من الشيطان
Eğer beni kıyamet gününe kadar tehir edersen pek azı müstesna onun zürriyetini emrim altına alırım.
ذريته إلا قليلا.
Burada onun zürriyetiyle kastedilen Adem Aleyhisselam'ın oğulları ve torunlarıdır.
ذريته هنا
Ayrıca Cenab-ı Hak şeytan hakkında şöyle buyurmaktadır.
أيضا الله سبحانه وتعالى يقول الشيطان: أفتتخذونه وذريته
Şimdi siz benim bırakıp da size düşman olan onu ve zürriyetini mi dost ediniyorsunuz?
أولاد وأحفاد أولياء من دون.
Şeytanın zürriyeti onun çocukları ve torunlarıdır. Cenab-ı Hak ayrıca şöyle buyurmaktadır.
أيضا يقول الله سبحانه وتعالى: ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريتهم النبوة.
Ve ona İbrahim'e İshak veya Yakub'u ihsan ettik. Nübüvveti ve kitabı onun zürriyetinde kıldık. Yani onun çocuklarında ve torunlarında kıldık.
أبنائه
Ayrıca Allah Celle Celaluhu onların zürriyetini yani çocuklarını dopdolu bir gemide taşımamız da onlar için büyük bir ayettir.
أيضا يقول الله سبحانه وتعالى: وآية لهم أنا حملنا ذريتهم، يعني أبنائهم، في الفلك المشحون.
Ayrıca ayette biz yalnız o Nuh'un zürriyetini kalıcı kıldık buyuruyor.
وأيضا وجعلنا ذريته هم الباقون.
Yine Allah Teala ayette İbrahim'e ve İshak'a bereketler verdik.
أيضا يقول الله سبحانه وتعالى: وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه.
Her ikisinin zürriyetinden muhsin olan da var, nefsini apaçık zulmeden de var.
انظر الآية يعني ذريتهما دي ذرية كان في ناس محسنة وفي ناس ظالمة.
Bu ayete baktığımızda Rabbimiz ne buyuruyor? İkisinin zürriyetinden yani peygamberlerin soyundan iyi insanlar da vardır, zalim insanlar da vardır.
يقول الله سبحانه وتعالى: ومن صلح من آبائهم وأزواجهم ومن ذريتهم، أيضا أبنائهم.
Babalarından, zevcelerinden ve zürriyetlerinden salih olanlar da oraya girerler. Yani çocukları ve torunları kastediliyor. Yine Kur'an'da zikredilen duada bana verdiğin gibi zürriyetime de yani çocuklarıma da salah ver buyruluyor.
أيضا في قوله تعالى: وأصلح لي في ذريتي، يعني في أولادي.
Bir sonraki ayette dünyada iman edenlere ve zürriyetlerine de iman edip kendilerine uyanlara yani çocuklarından ve torunlarından iman edenlere.
الآية الثانية: والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم، أبنائهم وأولادهم. الآية الثانية: ألحقنا بهم ذريتهم، يعني أولادهم وأبنائهم.
Ayetin devamında onlara zürriyetini de kattık. Yani çocuklarını ve torunlarını. Dördüncü ayette andolsun ki biz Nuh'u ve İbrahim'i gönderdik.
الآية الرابعة: ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب.
Nübüvveti ve kitabı da onların zürriyetinde kıldık. Bu ayete dikkat edin. Bu ayette Allah Teala ne buyuruyor? Nübüvveti ve kitabı Nuh Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam'ın nesillerinde kılacağız buyuruyor.
قال الله سبحانه وتعالى قوله في ناس لسيدنا نوح، ناس لسيدنا إبراهيم، جعلنا النبوة والكتاب والرسل من أبنائهم، ولم يقل وجعلنا في أهل بيتهم.
Yani nebiler ve rasuller onların soyundan olacak. Allah Teala onların ehli beytinde kıldık diye bir şey söylemedi. Eğer ehli beytinde kıldık deseydi Hasan ve Hüseyin'in torunlarının, ancak ayetlerdeki nas ve metin gayet açık.
كان قال جعلنا في أهل بيتهم يبقى نجيب أحفاد الحسن والحسين
Elbette tüm bunlar bize İran mollalarının yaptığı sahtekarlığı ve yalanları gösteriyor.
خلاص؟ النص واضح، النص واضح.
Siz kendiniz de inceleyin.
طبعا هذا كله يوضح لنا التدليس والكذب اللي قام به ملاهي إيران.
Şiilerin kaynak aldığı kitaplar nelerdir? Hepsinin İran kitapları olduğunu görürsünüz.
انتوا راجعوا هي الكتب اللي تجدها كلها كتب إيرانية.
Daha ilk baştan itibaren Ali radıyallahu anh'ın torunları Hasan ve Hüseyin radıyallahu anh'ın çocukları hakkında yalanlar uydurup onlara iftira atıyorlar.
من أول من أخذ يضع الأكاذيب ويلصقها بأحفاد سيدنا علي وأحفاد سيدنا علي وسيدنا الحسن والحسين، ويقولون هناك أحاديث وأهل
Ardından Ehli Beyt hakkında vesaire hadisler var diyorlar. Hepsi geçmişte Mecusi İran'daydılar. İşte bu akide de oradan başladı.
كله كانت إيران في الماضي.
Şiileşme meselesi Emeviler döneminde siyasi bir meseleydi.
فمن هنا بدأت هذه العقيدة. كان مسألة التشيع مسألة سياسية في عهد الدولة الأموية.
Beni Umeyye'ye karşı olan ve Emevi devletinin devrilmesini isteyen kimseler vardı.
في ناس تريد تسقط.
الدولة الأموية.
Böylece ne yaptılar? Biz Ali ve onun torunlarının yolundayız.
كيف يقول الصحابة إحنا من نتبع أحفاد علي وأحفاده، أو علي وأبنائه وأحفاده خير من بني أمية.
Ali, oğulları ve torunları Beni Umeyye'den daha hayırlıdır dediler. Bu sözler kimler arasında yayıldı?
الكلام ده انتشر بين في البداية العرب بس، لم ينتشر بين العرب، لأنه العرب فاهمين القرآن نازل في بيئة عربية، فاللي يفهموا القرآن العرب، فالعرب فاهمين أو يعلمون إنه في حاجة بالوراثة، هو إن الإسلام ليس دين عائلة ولا دين ملك.
İlk etapta Arap olmayanlar arasında yayıldı. Araplar arasında yayılmamıştı. Çünkü Araplar, Arapların olduğu ortamda nazil olan Kur'an'ı anlıyorlardı. Onu en iyi anlayanlar Araplardı. Dolayısıyla Araplar İslam'ın verasetle gelmediğini anlıyorlardı ve biliyorlardı. İslam'ın bir ailenin dini veya sahip olduğu dini malı olmadığını anlıyorlardı.
لذلك الرسول صلى الله عليه وسلم مات ولم يترك، وأبو بكر الصديق توفى ولم يترك الخلافة، وعمر بن الخطاب توفى ولم يرث الحكم، وعثمان بن عفان توفى ولم يرث.
Bu sebeple Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiğinde yönetimi miras bırakmamıştı. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh vefat ettiğinde, Ömer bin Hattab vefat ettiğinde, Osman bin Affan vefat ettiğinde yine idareyi miras bırakmadı.
واضح جدا ان الإسلام ليس دين التوارث العرب، من الله، ده كان أمر ربنا، والا تخيل لو كنا توارث تولى الحكم بعد الرسول سيدنا علي، وبعدين الحسن، وبعدين سيدنا الحسين، كانوا كل الناس قالوا وما محمد الا ملك ورث اقاربه كما فعل جنكيز خان.
Dolayısıyla İslam'ın bir aile dini olmadığı çok aşikardır. Bu Allah Teala'nın büyüklüğünden ve Rabbimiz katından alınan bir karardır. Aksi halde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Ali radıyallahu anh'ın, Ali'den sonra da Hasan'ın ve ardından Hüseyin'in iktidarı aldığını düşünün. İnsanlar şöyle derdi. Muhammed Cengiz Han gibi iktidarı akrabalarına miras bırakan bir kraldan başka bir şey değil.
فانت انت القرآن ان هم بيعينوا أولادهم بعدين وبيقولوا هذه الأمور وليست.
Kendilerinden sonra çocuklarını tayin ediyorlar diyerek hükümdarlarını kınayıp duruyoruz.
فكلما مات ملك ورثه ابنه ويورث ذاك
Burası krallık değil, cumhuriyet diyoruz. Ne zaman bir kral ölse oğlu onun mirasçısı oluyor ve kendi mülkü gibi ülkeyi miras alıyordu.
هذه الله سبحانه وتعالى الإسلام دين الله سبحانه وتعالى وليس خاص بعائلة ولا بشيء.
Allah Teala'nın ayetlerinden biri olarak İslam sadece Allah'ın dinidir.
البعض يقول لك طيب القرآن إن ربنا يقول أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب.
Bir aileye veya başkasına ait bir mülk değildir. Bazıları diyor ki iyi de Kur'an'da Rabbimiz şöyle buyuruyor. Andolsun ki biz Nuh'u ve İbrahim'i gönderdik. Nübüvveti ve kitabı da onların zürriyetinde kıldık.
لا غلط. والكتاب في
Dolayısıyla Rabbimiz nübüvveti ve kitabı Nuh ve İbrahim aleyhisselamın zürriyetine miras bırakmıştır.
غلط. القرآن ماذا يقول؟
Bu söz yanlıştır.
ربنا يقول وجعلنا،
Zira ayete dikkatli baktığımızda biz kıldık buyuruyor.
يعني هي لم تنتقل، ربنا هو الذي يختار النبي.
Yani nübüvvet ve kitap intikal etmemiş. Rabbimiz bu peygamberi seçmiş.
لا, لا توجد مسابقة ماذا نفعل واحد مثلا بيصلي يقول لك أصلي أنا ألف صلاة مفيش الكلام ده.
Dolayısıyla peygamber olmak için ne yapmalıyım diye aralarında yarışma yapmamış. Örneğin beş vakit namaz kılan biri ben peygamber olmak için bin rekat namaz kılacağım dese öyle bir şey söz konusu değil.
إنما هو الله هو الذي يختار نبوة ورسالة ليه؟
Nübüvvet ve risalet görevi için seçen sadece Allah'tır.
الله اختار محمد صلى الله عليه وسلم، عيسى عليه السلام، اختار موسى، اختار نوح وغير ذلك.
Dolayısıyla Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i seçen Allah'tır. İsa, Musa, Nuh aleyhisselam ve diğer peygamberleri seçen Allah Teala'dır.
فالله اختار وكلف من ذريته، مش كل الذرية يعني اختار.
Allah Teala bütün zürriyetlerden değil, sadece bir zürriyetten seçmiş ve görevlendirmiş.
هم بيقول لك إيه، أصل إحنا عندنا فلان معصوم، عندنا اثنا عشر امام معصوم.
Size şöyle diyorlar. Filan imamımız masum, on iki imamımız masumdur.
القرآن فيه معصومين يعني أنبياء، يعني هم اثنا عشر نبي اختارهم ربنا ورسوله والنبوة مستمرة عليهم.
Kur'an'da bu anlama gelen bir ayet var mı? Yani peygamberler gibi masumlar demektir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dışında on iki ayrı nebi ve nübüvvetin onlarda devam etmesi demektir.
في في القرآن يا جماعة أي حاجة بتقول إن الله سبحانه وتعالى اختار سيدنا الرسول كلام الله وأنه إمام الناس، في آيات في القرآن
Peki Kur'an'da Cenab-ı Hakk'ın Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sonra herhhangi bir masum birini seçtiği, onun sözlerinin Allah kelamı olduğu ve insanların imamı olduğuna dair bir ayet var mı?
المسلمين ذرية الرسول صلى الله عليه وسلم آية أهل البيت هم سكنوا مع الرسول صلى الله عليه وسلم وزوجاته ومن يسكن معه.
Hayır. Yine Kur'an'da Müslümanların liderliğinin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zürriyetinde olduğuna dair bir ayet var mı? Hayır. Kur'an'da Ehl-i Beyt kavramının Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle ikamet eden eşleri ve onunla birlikte yaşayanlar olduğunu zikretmiştik.
القرآن كله مفيش آل بيت مذكور، آل بيت فرعون، يعني آل بيت غير موجودة، لا آل بيت ولا آل
Kur'an'dan anlaşılan budur. Kur'an'ın tamamında Ali Beyt Lut veya Ali Beyt Firavun bir şey yoktur. Bütün filan kimsenin Ali kavramı takipçileri anlamındadır.
كلها آل فلان، يعني أتباع. مش معقول إن ولاة إيران يعرفوا هم أصلا عجم، هيعرفوا اللغة العربية أكثر من الله عز وجل.
Aslen Acem olan İran mollalarının Arap dilini Kur'an ve haşa Allahü Teala'dan daha fazla biliyor olması mümkün değil. Peki.
يعني أرجو في هذا المسألة واضحة.
Umarım konu açıklığa kavuşmuştur. Arkadaki tuşa basarak kanalımıza abone olabilirsiniz.
بعض الصفحات على
Sosyal hesaplarımızın linkleri aşağıdadır. Onları izlemenizi tavsiye ediyorum.
قناة
Burada Şiilik ve onun İslam dünyasına yönelik askeri tehlikesi konusunda büyük bir uzman Doktor Taha El-Dulaimi'nin bir dizi konferansı var.
هنا في محاضرات يجب على خطوراته العسكرية الإسلامي
Milyonlarca Müslümanın seni Ehl-i Beyt'in rızasını kazanmak için öldürüyoruz denilerek katledildiğini gördük.
قتلوهم باسم نقتلكم تقربا لأهل
Vallahi siz yalancılarsınız.
والله أنتم
Ehl-i Beyt hayatta olsalardı sizinle savaşırlardı.
ماتوا خالص.
Ancak hepsi vefat etti. Allah Ayşe validemizden razı olsun.
الله عن السيدة حفصة
Allah Ömer bin Hattab'ın kızı Hafsa validemizden razı olsun. Bütün hanımları Allah hepsinden razı olsun vefat ettiler.
كل زوجات النبي رضي الله عنهن.
Bu konferansları dinlemenizi rica ediyorum.
وإلى اللقاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.